Merhaba, ben Piraye. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Haftalık burç yorumlarında beraberiz sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Bu video sizler için. Siz bu videoya ne zaman rastlarsanız, ne zaman denk gelirseniz ya da paşa gönlünüz ne zaman ister de izlerseniz o zaman için geçerli olacak. Ve bu video kolektif için geçerli bir video. Daha özel bakım isterseniz, daha özel yorumlar isterseniz Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Ve parmak izi kadar özel yorumlarınızı tabii ki dinleyebilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, zamansız bir zamana niyet ediyorum. Sizler için saf temiz bir aracı olmaya niyet ediyorum. Sıfırıncı noktada kalarak en yüksek kanal bilgisini almaya niyet ediyorum. Öncelikle haftanın geneline bakacağım. Genel havaya bakacağım. Daha sonra merak ettiklerimizi okuyacağız. Evet, güzel fırsatlar söz konusu, başlangıçlar söz konusu, teklifler söz konusu. Hafta güzel. Harika bir hafta. <clears throat> Sevgili yengeçler, evet. Yeni şeyler başlamak, yeni şeyleri deneyimlemek için bir şans elde edebilirsiniz. Para akışınızda bir genişleme, bir ferahlama söz konusu olabilir. Keşfedilmeyi bekleyen bir kalp söz konusu olabilir. Uzaklardan alacağınız bir haber, <clears throat> çok uzaklardan alacağınız bir haber sizin biraz dengenizi kaybetmenize neden olabilir ama bu öyle bir haber ki yani elinizi kolunuzu kımıldatamayacaksınız. Şok olduğunuz bir haber olabilir. Nerede nasıl davranacağınızı bilemeyeceksiniz. Belki ufak da bir huzursuzluk yaşayabilirsiniz. Paylaşmakla paylaşmamak arasında, göstermekle göstermemek arasında gitgeller yaşayacağınız bir hafta olabilir. Çünkü size güzel bir başlangıç teklifi söz konusu. Keşfedilmeyi bekleyen bir kalp söz konusu diyebilirim. İkinci olarak da maddesel dünya ile alakalı, işinizle, kariyerinizle, eğitiminizle alakalı bir seyahat söz konusu olabilir. Uzak yerlere gitmek söz konusu olabilir. Sizin inisiyatifinize sunulmuş bazı durumlar söz konusu olabilir. Arabuluculuk yapma teklifi alabilirsiniz. Sizinle aynı statüde, aynı camiada olan kişilerle alakalı biraz çekingen davransanız da, çekimser davransanız da güzel fırsatlar yakalayacak olabilirsiniz. Güzel fırsatlar, güzel teklifler ve şans sizden yana. Bu hafta bu şekilde. Bakalım alevler ne diyecek? Alevler vazgeçmek demiş. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Evet, bocaladığınız durumları bırakacak olabilirsiniz. Yalnız hissettiğiniz anları bırakacak olabilirsiniz. Vazgeçecek, yalnızlıktan vazgeçecek olabilirsiniz sevgili yengeçler. Ve ilişkisi olan yengeçler, hali hazırda bir ilişki içerisinde olan yengeç varsa ya da yok ya da değil, bu tamamen ilişki içerisindeki yengeçler için, evet. Bu ilişkide bir güç gösterisi söz konusu olabilir. Süren bir ilişki varsa bir güç gösterisi söz konusu olabilir. Hem acımasız, hem şefkatli, hem duygusal, hem inatçı. Bu kişiler arasında, bu kişilik arasında gitgeller yaşıyor olabilirsiniz, zorlanıyor olabilirsiniz, karar vermek zorunda hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Bir tarafta maddi imkanları belki sizin hoşunuza gidiyor, bir tarafta da duygusal gelgitleri sizi rahatsız ediyor olabilir. Bir tarafta doymak bilmeyen egosu, bir tarafta da hassasiyeti sizi bocalatıyor olabilir. Şifalanmaya ihtiyaç duyacak olabilirsiniz. Bırakmakla bırakmamak arasında bocalıyor ve karar vermek zorunda hissedecek olabilirsiniz kendinizi. Şimdiye kadar yaptıklarınızın boşa gitmesi, harcadığınız zamanın, emeğin, hayallerin boşa gitmesi sizi düşündürüyor ve üzüyor olabilir bu kararı alırken. Ama siz kendi sınırlarınızı genişletecek, kendi hayatınızı fethedecek konumda olabilirsiniz bu hafta. Kendinizi öyle hissedecek olabilirsiniz. Kendi hayatınız üzerinde söz sahibi olacak olabilirsiniz. Partneriniz evet olumlu ve olumsuz yanlara sahip. Sizi bu duruma, bu ana, bu oluşa sürüklediği için Kendi kendinize verdiğiniz kararla siz bunlardan kurtulacak olabilirsiniz. Yani orayı çok da tamamlayamadım aslında. Yani partnerinizin sebep olduğu bir oluş içerisinde karar vermek zorunda kalacaksınız. Emeklerinizin zayi olması, evet bunları düşünüyor olabilirsiniz. Belki çok fazla zaman verdiniz. Bu saatten sonra ne yapacağım, ne olacak diyebilirsiniz. Ama hayat sürprizlerle doludur. Bunu da unutmayın sevgili yengeçler. Baskı dedi alevler. Manipüle etme veya edilme, zorla yapılan veya dayatılan işler, daralma veya sıkıntıya düşme. Evet, karar vermeniz gereken konular bunlar dedi alevler. Ve ilişkisi olmayan yengeçler ya da ilişkisi bitmiş ama şu anda bir ilişki içinde olmayan yengeçler için bakalım her ikisi için de ne diyecek kartlar bu hafta, neler var onlar için? Evet, bir bekleme enerjisi söz konusu. Sevgili yengeçler, bekleme enerjisi söz konusu. Evet, daha önceden yollar ayrılmış olabilir. Burası böyle açıldı. İlişkisi bitmiş ama şu anda ilişkide olmayan yengeçler için daha iyisi olacağını düşündüğünüz için yolları ayırmış olabilirsiniz. Taraflar kendilerini etkili ve yetkin hissediyor olabilir. Bulundukları andan keyif alıyor olabilirler. Rahatları yerinde olabilir. Ama bir beklenti içerisinde de olduğunuz bir gerçek. Her iki tarafta bir beklenti içerisinde. Bu beklenti olabilir mi? Bu beklenti yerini bulabilir mi? Bunun da genişletilmesi gereken bir okuma olduğunu düşünüyorum. Evet, beklenti içerisinde olunabilir. Siz ya da partneriniz ya da her ikiniz. Peki hiç ilişkisi olmayanlar, hiç ilişkisi olmayan yengeçler için kartlar ne diyor? Olduğunuz halden memnunsunuz. Bulunduğunuz yeri seviyorsunuz. Oraya ait hissediyorsunuz kendinizi. Vericisiniz de ama yapacağınız, gireceğiniz bir toplantıyla beraber hayatınıza birisi dahil olabilir. Bu kişi, hayatınıza dahil olan kişi bir ayrılık yaşayarak gelmiş ya da bir ayrılıktan çıkmış birisi olabilir ya da sizin bulunduğunuz şehre yeni gelmiş birisi olabilir. Bir toplantıda karşılaşma ihtimaliniz söz konusu. İlişkisi olmayanlar için bir toplantıda bir karşılaşma söz konusu. Dilerseniz bu da genişletilebilir. Evet, baskın, <clears throat> uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Sizin için bazı olayların perdesi kalkacak olabilir. Sizin için bazı gerçekler daha görünür halde olacak olabilir. İlişkisi olmayan yengeçler. Kim bilir, belki de gizli bir aşk, Sizi gizliden gizliye seven birinin perdeleri kaldırmasıyla kendisini görecek olabilirsiniz. Sürpriz bir aşk olabilir. Ve platonik hikayesi olan yengeçler. Bakalım platonik hikayedeki yengeçler ne durumda? Bunu sonra açayım. <clears throat> Evet, bir takım hayaller içerisinde olabilirsiniz. Bu hayaller bitecek bir şekilde. Yani bu platonik ilişkinin size göre olmadığını farkında olabilirsiniz. Aslında baştan biliyorsunuz bu platonik ilişkinin size ne katacağını, sizden neler götüreceğini, olabilir mi, olamaz mı bunları evirip çevirip düşünmüş olabilirsiniz. Ama kendinizi kandırmış olabilirsiniz bu arada. Çünkü bunlar benim sanrılarım, bu böyle değildir, aslında bu daha iyidir, şöyledir, böyledir diyerek kendinizi kandırmış olabilirsiniz ve gerçekleri gördüğünüz o an, bu platonik hikayeyi sonlandıracaksınız. Sevgili yengeçler, sizler için de bakalım alevler ne diyecek? <clears throat> Geçmişin izleri dedi. Geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugüne etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Evet, siz belki de özlediğiniz şeyi o kişide var etmeye çalışmış olabilirsiniz ama aydınlanacaksınız. Bakış açınız değişecek olabilir ve siz bu platonik hikayeyi sonlandıracaksınız. Herhangi bir özel çaba gerekmeden sizin karşınıza bunlar <clears throat> sunulacak ve siz bu platonik hikayeyi bitireceksiniz. Evet sevgili yengeçler, başka okumalarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı merak ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.